on iki Kasım iki bin yirmi dört Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Pazartesi için tahmin yayımlamadık diye ağzına geleni yazan bazı takipçilerimiz var. Kusura bakmasınlar ama sizi engellemek zorundayız. Yıllardır kesintisiz yayın yaparken bir teşekkür etmediniz. Bir gün yayın yok diye klavyenize sarıldınız. Bu kişiler bir elin parmaklarını geçmez sayıdadır ve engellenmiştir. Umarız onların izlemediği yayında bizi izleyen tüm takipçilerimiz yüksek ikramiyeli altılı yakalar diyelim. Bugün Adana'da on, Kocaeli'de ise dokuz koşulu program var. Adana'daki ikinci altılı ganyan tahminlerimizi buradan anlatacağız. İlk altılı ganyan ve Kocaeli'deki her iki altılı için yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan her zaman bilgi alabilirsiniz. Şimdi Adana programındaki yorumlarımıza geçelim. beşinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap on yedi yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı bir numaralı Baba Raci'ye verelim. Baba Raci için bugün bizce çok uygun rakipler var. Gidişat tam olarak istediği gibi çok süratli geçmeyecek ancak, yarışı sürtlendirebilecek atların olmasından dolayı bir ihtimal yarış hızlanabilir. Düzlükte bariyerden güçlü gelen Safkan'ın bu mesafede de etkili koşacağını düşünüyoruz. Baba Raci'nin kısacı olduğu düşünülmesin. Sürekli kısada koşmuş ve uzunda az sayıda yarış görmüş fakat, uzun mesafedeki yarışlarında mesafeyi rahatlıkla çıkarabildiğini ve güçlü rakiplerle koştuğunu belirtelim. Bugün bu rakipleri düzlükte avlaması bizi şaşırtmaz. iki numaralı Butcher'ın çok daha iyi gruplarda başarılı yarışlar yapmış bir isimdir. Üzerinde formda bir apranti var. Gidişat tam olarak bu safkana yarayabilir. Öndeki atları yakın takip ediği düzlükte atlayacaktır. Biz kazanma şansını yüksek görüyoruz. üç numaralı Umut Bey ve sekiz numaralı Klembella benzer stilde koşan atlardır. İkisi de düzlükte bir anda bastırıp liderliği alabilecek seviyede isimler. İkisi de çok formda olup birincilik mücadelesinde mutlaka isimlerini duyuracaklardır. Kuponlarda olsunlar.
beş numaralı Klimore'un kısa sprintini çok beğendik. Bu güzel işlerle kazanması uzun sürmeyecektir. Son sıradan da olsa yazmakta fayda vardır. bir, iki, üç, sekiz, beş sıralamasını sizlere önerdik. Yazsak mı yazmasak mı arasında gidip geldiğimiz isimler, altı numaralı Secret Love ve on bir numaralı Epicenter'dır. Bu atları bugün yazmıyoruz ama takip etmek için not alıyoruz. Eğer bu ikisinden birini tutuyorsanız kuponunuza eklersiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. altıncı koşu. İki yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı kısa vade altı yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. bir numaralı Mia Star katıldığı üç çim pist yarışını da kazandı. Liderliği aldığı yarışın düzlüğünde tüm ataklara karşılık verebiliyor. Bugün üzerinde daha tecrübeli olan Selim Kaya olacak. Normal şartlarda üst düzey formu ile kazanması beklenebilir fakat bugün tempo aşırı süratli olacak. Mother's Love Maya, Remember Love ve Emirganlı Kız gibi atlar liderliği isteyebilir. Mia Star'a liderliği vermezlerse işler karışacaktır. üç numaralı Votorok takibe aldığımız bir isim. Son yarışında Mia Star'ı yakın takip etti ama önde boş kaldığı için onu hiçbir yerde atlayamadı. İdman pisti görüntüsü muhteşem olan bu kısrak bugün mutlaka kuponlarınızda olsun. Biz bu iki ismi ön planda değerlendirebiliriz. Daha geniş oynayanlar, idman görüntüsü iyi olan beş numaralı Falcon Girl ve on iki numaralı Remember Love'ı ekleyebilirler. altı numaralı icrada ilk yarışından sonra formunu koruyan güçlü bir isim. Ayhan Kurşun bugün sadece bu isme binecek. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. bir ve üç sıralaması küçük kuponlara yeterlidir. Geniş kuponlar ise bir, üç, beş, on iki, altı sıralamasını değerlendirsinler. yedinci koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Son yarışında yüzde iki A G F oranına rağmen üstüne basa basa anlattığımız üç numaralı Samsunlucan, maalesef fotoda kazanabileceği yarıştan ikinci olarak ayrıldı. Düzlüğe çok kolay çıkınca binicisi bu rahatlığa aldandı diyebiliriz. Güçlü teşviklerle son dört yüze girseydi çok rahat bir şekilde grubu ayırabilirdi.
Bugün tekrar Emre Akkılıç idaresinde yarışacak. İki haftalık dinlenme süreci kesinlikle çok iyi gelecektir. Artık atı da iyi tanıyan Emre Akkılıç, bugün kendisinden beklenen performansı sergileyip bu atı fotoya önde atacaktır. üç numaralı Samsunlu Can bugünkü Adana programındaki sürpriz bankomuzdur. A G F oranı düşük olan riskli bir banko tercih etmiş olabiliriz. Fakat bu tür riskleri almazsak büyük altılılar yakalayamayız. Güvendiğimiz atın yanına gereksiz yere birçok at önerisi yapmayacağız. Eğer bu koşudaki üç numaralı Samsunlu Can'a güvenmiyorsanız tuttuğunuz atı veya favoriyi kuponunuza ekleyebilirsiniz. sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı dört yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda altı numaralı Demir Hazalım liderliği alacak ve önde boş kalacak. Grupta güçlü rakipleri olsa da bir şekilde düzlükte ayakta kalabilir. Özellikle önde fazlaca dikkate alınmazsa tehlikeli olacağını belirtelim. Biz ilk sıradan yazalım. sekiz numaralı Günpınar, Demir Hazalım'ı kendisine rakip görmesi gerekir. Çünkü onu en yakın takip edecek stilde yarışan tek isimdir. Ondan güçlü olan Günpınar'ın çimde çok etkili yarışları var. Düzlük dönülürken ondan kurtulursa arka gruba da rahatlıkla direnebilir. iki numaralı Öncü Belgi son yarışını zoraki kazandı diyebiliriz. Ancak kısada kazandığı için uzunda mutlaka yazmamız gerekir. Ağır kilo altında da iyi koşabilir. üç numaralı Beyaz Adam canı istediğinde çok daha sert rakiplere saldırabilir. Bugün tamamen kaltesine istinaden şablonumuza ekliyoruz. altı, sekiz, iki, üç sıralamasını bu koşu için yeterli gördük. Yamak iki aprantiler at bineceği için riskli bir koşu olabilir. Yarış günü herhangi bir duyum alırsak mutlaka ekleriz. Bu tip koşularda atın kalitesine veya son durumuna bakmadan duyumlara ağırlık veriyoruz. Yarış günü hazır yorumlar ve altılı şablonu isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyebilirler. Ekleyip abonelik hakkında bilgi isteyiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim.
dokuzuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, şartlı beş yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda en çok dikkatimizi çeken isim yedi numaralı Naziko'dur. Son yarışlarında buradaki rakiplerinin kazandığı koşulardaydı ve beşincilik elde edebildi. Düzlüğe en diri ve en kolay çıkan bir isim olan Naziko, sprint başladığında içe doğru kayıyor ve faul yapma eğiliminde oluyor. Binicisi de atını düzeltmekle uğraşınca oldukça zaman kaybediyor ve kazanamıyor. Bugün de ön planda öneriyoruz fakat herhangi bir takı değişikliği olmadığı için iddialı konuşamıyoruz. Düzlükte rakiplerine yapışmadan boş bir sprint kulvarı bulursa bizce kazanır. iki numaralı Diliran Esintisi, dört numaralı Yayıp İnci, altı numaralı Mürekkep Yürek ve sekiz numaralı Semendin Gücü denk güçte gördüğümüz isimlerdir. Bugün de iyi bir yarış çıkaracaklardır. yedi, iki, dört, altı, sekiz sıralamasını tüm kuponlara öneriyoruz. onuncu koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. bir numaralı Akbelhan, son yarışında güçlü rakibini avlayabilirdi fakat rakibi önde çok boş kaldı. Aralardan çıkarak sprint yapmak zorunda kalan Akbelhan'ın düzlükte rakibini yakalaması bile önemli bir başarıdır. O yarışı bu gruba rahatlıkla yetebilir. Akbelhan'ın Adana'da ilk yarışı fakat bu pistte bir süredir hazırlanıyor. Yabancılık çekmeden yarışıp bugün birinci olabilir. Bizim net favorimizdir. on bir numaralı Taçlı Hatun'a dikkat edelim. Bu kısrak yarışa çok süratli başlayabiliyor. Aradan önceki yarışı oldukça iyiydi ama son metrelerde aşırı durunca üçüncü olmuştu. Ara sonrası yarışları ise çok kötüydü. Fakat son yarışından sonraki idmanlarında değiştiğini gözlemledik. Özellikle son işinde yanında at varken nasıl davrandığını gördüğümüz için bugün çok koşabilir diyoruz. Liderliği alacak ve muhtemelen son düzlüğe de önde çıkacak. Eğer sorunu halledilmişse bugün bitirir. Sorunu devam ediyorsa yine düzlükte durup sonuncu olabilir. Biz kuponlarımızda bulunduralım. beş numaralı Yağızkaya önde diri kalabilecek atlardan biridir. Taçlı Hatun çok eksik koşarsa ondan boşalan liderlik koltuğunu devralıp yarışı kazanabilir.
on numaralı Pelin Arya'nın ara sonrası hazırlıkları yeterli. İlk yarışında da dikkatimizi çekmişti ve değerlendirmiştik. Kabiliyetli bir isim olup bugün de kuponlarda yer alsın. Son olarak altı numaralı Bozovalı kıza şans verelim. Son yarışına kadar parlak bir yarış yapmamıştı. Son yarışı öncesi de hiçbir değişim göstermeyen bu kısrak, son yarışında çok güçlü ve diri bir görüntü veren ikincilik elde etti. Tesadüf olmadığını ve tekrarlayabileceğini düşünüyoruz. Son sıradan yazmakta fayda vardır. bir, on bir, beş, on, altı sıralamasını sizlere önerdik. Bütçeler dahilinde değerlendirebilirsiniz. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.